Taşların fısıldadığı. Evden çıktım. Dolmuş durağında sabahın ilk saatlerinde oldukça seyrek geçen dolmuşu beklemeye başladım. Sokak boş. Boşlukta bir ses yanıma kadar yürüdü. Onu affettim. Çok beklemeden gelen kırmızı, beyaz dolmuş yüreğimi ferahlattı bir nebze. Birkaç erkenciyle beraber serin ve mahmur sabahın içinde yola düştük. Belki mahmur, belki düşünceli. Kırmızı, beyaz dolmuş beni fakülteye götürmek yerine hayatımın hatırladığım o ilk önemli sahnesine, o ilk fotoğrafa götürdü. Sanırım dört beş yaşlarındaydım. Babam işten gelince akşam yemeğinden sonra bizi, annemle beni o yeşil, beyaz bir masal kuşu kadar mucizeli ve hızlı dolmuşuna bindirip bir yere akşam oturmasına götürdü. Babamın dolmuşu ne kadar güzel, rahat ve ilgi çekiciyse gittiğimiz ev o derece karanlık, dar ve kötüydü. İnsan buraya neden gelmek istesin ki? Uzak bir semte gelmiştik. Semt demek bile zordu sanırım. Sokak lampalarının bile olmadığı torpak yolun sonunda iki odalı, mutfağı dışarıda bir evdi burası. Teneke sobanın yandığı odaya aldılar bizi. Karanlıktı. Yalnız oturduğumuz sobalı odayı küçük bir mutfak tüpüne bir başlık takarak lambaya dönüştürdükleri o şey aydınlatıyordu. Benimle yerde, kilimin üzerinde araba oynayan evin benden birkaç yaş büyük oğluna sordum onun ne olduğunu. Lüks dedi. Odanın yarı karanlığına rağmen lüks lambası sayesinde bir ev oldukça eğlenceli bir hal almaya başladı bir müddet sonra. Üzerine minder konmuş tahta divarlarda oturan büyükler yok oldular ve divarda bir gölge oyunu başladı.
Dikkatim önümde birkaç eski oyuncaktan çok gölgelerde. Gölgeler sakin sakin oturuyor. Ara ara ne yapacaklarını bilmez gibi telaşlı. Kollar, başlar hareket ediyor. Gölgeler yine kendileri gibi gölge çay bardaklarını tutup gölge çaylarını içiyor. Oyun bir süre durağan vaziyette devam etti. Ev sahibi gölgenin başı birden ne yapacağını karar vermiş gibi dikiyor, sonra duvarda. Hatice nasıl? Aniden çıkan şimşekin aydınlığında kalmış gibi gölgeler sessiz. Babamın gölgesi elindeki gölge çay bardağını önce diğer elindeki gölge çay bardağına, sonra da üzerine lüks lambası koyulmuş bir bacağı hafif eğri tahta masaya bırakıyor. Annemin gölgesi hareketsiz. Elindeki gölge çay bardağını sımsıkı tutuyor. Babamın gölgesi çaresiz sesiyle beraber sanki ayaklarına